Minişler, evleri kötü, kalpleri iyi. Arkadaşım hadi gel. Burada arkadaşlar evleri kötü dediğim için farklı bir ortamda çekiyorum. Arka plan. Yok aslında burası annemlerin odası ama. <laughs> Geldim arkadaşım. Çok karanlık oldu değil mi? Evet. Hadi gel şöyle gidelim. Tamam arkadaşım. Geldim kanka. Hadi sen de gel. Ben de geldim. Gel şöyle oturalım. Tamam kanka, benim hoşuma gider. Dur ben şuradaki küçücük lambamızı yakıp geleyim. Çıkart. Hı be, şöyle birazcık bile olsa aydınlandı bari. Aynen kanka. Ding dong. Kapıya da sen bakıver bari. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu e, part bir olamaz ya da olabilir, bilmiyorum. Her zamanki videodaki gibi bilmiyorum. Ding dong. Bir bakayım. Çıkart. Ay siz ne tatlı bir şeysiniz. Ne oldu yoksa kayboldunuz? Evet kaybolduk. Kızlar hoş geldiniz. Bir kaybolduk. Ay kayboldunuz. Lipsi. Lipsi. Ah ne var? Merhaba canlarım, siz ner- nereden geliyorsunuz? Kaybolmuşlar. Aa, gelin size bir yatak hazırlayalım. Uçak jetimizde bir yatak vardı. Eski püskü bizim yaptığımız bir jet. Gelin bizi takip edin. Ay, ay, ay. İşte burası ne kadar eskimiş, ne kadar püskümüş değil mi kızlar? Aa, Babi ba. Uyudular, gel bakalım. İyi geceler kızlar. Şöyle kapatalım da kaçmayın siz. Gel kanka. Geliyorum. Uyku saati kanka, hadi gel. Geldim.
Kanka, biz sence iyi birisi miyiz? Bence iyi birisiyiz. Allah bize de yardımlık versin. Bu eski püskü evlerde yaşıyoruz. Bir tek o jet güzel. Ah şu eski zamanlar. Gençliğimi hatırlıyorum. Kanka biz zaten şu an on sekiz on dokuz yaşındayız yani. Eh, beş yaşındaki gençliğim kanka. Bir oralara gideyim ben. Ben de katılayım kanka. Hmm. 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 Ah, tatil. Ay, biz nasıl küçüldük? Kanka, biz küçülmüşüz. Kanka, inanmıyorum. Allah'ım biz çok mu kötüydük? Ne oldu? Farkındaysanız ilk başlarda geldiğinizde arkanızda eski püskü çamaşırlar duruyordu. Ee, o eski püskü çamaşırlar bir anda kayboldu ve arkaya güzelce bir duvar yapıldı. Aa, evet gördüm. Şimdi yeni fark ettim Allah'ım sağ ol. Ee, kızlar işte işiniz iyiye gidiyor. Siz hani beş yaşındaki halimi özledim dediniz ya. Ben de onu yapmak istedim. Ama Allah'ım düşündük onları düşündü. Olmak istemedik ki. E artık olmuş çocuklar, yapabilecek bir şey yok. E nasıl bizi bu hale soktuysan öyle de geri getir. Ama bakın siz büyüyeceksiniz, daha belki güzel bir hanım olacaksınız. Tamam. Puf. Büyümüş müyüm? Evet. Ben büyümüş müyüm? Evet. Vallahi Allah bizi niye böyle yaptı acaba? Ben ne bileyim kanka. Bir bildiği vardır ki yapıyor. Ya bu küçük yataklarımız çok hoşuma gidiyor ya. Benim minicik minicik kedi cüceler gibi uyuyoruz. Ay kanka senin de hoşuna gidene gidene bu mu gitti? Biliyor musun kanka ben şu duvarları hiç görmemiştim. Öyle yani o an. Ben de. Ama artık biz sizin çocuğunuzuz. İyilik karşılığında iyilik mi alır? Biz iyi zaman karşılığımızda kötü kalıyoruz. Haksızlık bu. Ama bakın siz beş yaşımına geri dönmek istiyoruz dediniz. Ee, sonra da istemiyorum dediniz. Ee, sonra da ne dediniz? Sonra istemiyoruz dedik dedik ya. Ya sen dedin ya. Ondan önce ne dediniz? İstiyoruz. Ama her istediğiniz olmaz bu dünyada. İyi kalpli olsanız bile bazı şeylere katlanmak zorundasınız.
Hayatta her zaman hoşunuza gitmeyen bir şey olabilir. Ama olan da vardır, olmayan da. Ama umun ki hatta size güzel bir şey de gelecek. Biz sizin artık iyilikleriniziz. Biz başka hiç kimse göremiyor. Hmm. Çocuklar mı? Biz şurada uyuyalım. Nerede saklanıyorsunuz? E, göremiyorlar ki. Üf. Ben şöyle yatayım. Ben de şöyle yatayım. Hmm. Çocuklar ağlıyor. Evet. Hayatta şeyler olur, kötü şeyler de. Her zaman yolunda gidecek diye bir şey yok. Devam edecek. He, bu arada dediğimiz doğru. Hayatta her istediğiniz gibi şeyler olmayabilir. Ama umun ki bir kere bile olsa olacaktır. Part ikide görüşmek üzere.